Annem uzun süre ağır hastalıklardan dolayı doktorun verdiği ilaçları kullandı. Şimdi ise ağrılı mesane sendromuna yakalandı. Hiçbir ilaç fayda etmiyor. Siz bize tavsiyeniz ne olur? Ağrılı mesane sendromu, intersistiyel sistit veya sistit denir. Normal olarak bağırsaklarda zararsız olan E. coli bakterisi veya mantar, e, kandida mantarı idrar yoluyla mesane ulaşırsa <clears throat> üretmiş olduğu zehir, E. coli bakterisi veya mantar bağırsakları yakar. Yanan bağırsak, şey bağırsakları diyorum, mesane pardon. Mesanede böyle mukosunun üzerinde sinir hücreleri var. Bu sinir hücreleri yandığı için, mesane yandığı için sinir hücreleri açıkta kalır. Birkaç tane idrardan, böbrekten idrar gelirse ne olur? Mesane dolmuş gibi beyne sinyal gider, sinyal gider, sinyal gider. Bir günde altmış defa lavaboya gidiyordu Şirin Hanım diye bir hanımefendi. Sosyal hayatı bitikti. Ayı üzümü G setiyle tedavi ettik. Ben arıyor, diyor ki hocam Allah razı olsun dünya varmış. İstanbul'u geziyorum diyor. Arabasıyla İstanbul'u geziyorum. Çok şükür normale döndü. Değil gezmek, sokağa çıkamayan kadın intersistiyel sistit. Çok tehlikeli bir şey.